Mahbuba Life Hindiba Kahvesi Yusuf Güney'le Espritüel Mevzuları sunar. Mahbuba.
Mustafa Topaloğlu bizlerle. Mustafa abi hoş geldin. Uzay gemisi halımızın üstünde. Bana soruyorsun dünyada mısın, uzayda mısın, neredesin? Sen neredesin abi? Burada mısın? <laughs>
Peki insanın bir görünür bir görünmez tarafı var. Şu anda görünür tarafındayız biz.
Üçüncü boyuttayız şu anda. Üç boyutlu versiyonumuz.
Evet yani sanatçıların beynini ölçüyordum. <laughs> Uçuk oldu, kaçık oldu. Dedim ki nereye kaçmıyoruz? Buradayız. Nereye ne kaçığı? Ne oluyor o zaman işte ya o taraf ya bu taraf, ber tarafı.
<laughs> Ya taraf bu taraf. Hangi taraf olacak?
Yaşadığında anlamlı, insanı anladığında anlamlı olur.
Buyur abi sen daha yetkilisin o konularda.
<laughs> Ya
<laughs> Ben o kadar çıkamadım.
10. gezegeni bulmuş. Ya sen de araştırırsın, 11. gezegeni sen bul.
<laughs> Bana niye soruyorsun desem? <laughs>
Mesela ben şu anda Amerika, Kaliforniya'dayım. Bak gittim oradayım şu anda. Beni görebiliyor musunuz orada?
Bilim bunu da açıklasın hadi. Mustafa Topaloğlu ışınlanmayı bulmuş olabilir mi? Bunu bilmeden aslında anlamadan yapıyor olabilir misin abi? Mustafa abi yapmış mıdır? Tamam.
Lan ne yapmışımdır?
<laughs>